Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bir şey bizi sindiremez.
Yönetmenliğini Hüdaverdi Yavuz'un, yapımcılığını Temel Kankıran'ın üstlendiği Türkiye Cumhuriyeti 12.
Bugün bir adam öldürüldü Tayyip.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hayatının belirli dönemlerinin anlatıldığı Reis filmi izleyici karşısına çıkmak için gün sayıyor.
Memleketi için canını verirdi. Bugün bir adam öldürüldü Tayyip. Memleketi için canını verirdi.
14 Ekim'de vizyona girmesi beklenen film, daha beyaz perdede gösterime girmeden fragmanıyla milyonlarca kez tıklanarak büyük beğeni topladı.
Ne yapıyorsunuz lan? Bir kere ölür bir insan. Öleceksek adam gibi ölelim.
Filmi bu kadar meraklı kılansa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugüne kadar çocukluğu ve belediye başkanlığına kadar olan sürecin izleyici karşısına çıkacak olması oldu.
Herkes söz verir lakin sadece mert olanlar sözünü tutar.
Bizler hizmet aşkıyla yola çıkmış neferleriz.
Adnan Menderes'in idam haberiyle başlayan film, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çocukluk dönemiyle belediye başkanlığına uzanan hayat hikayesini beyaz perdeye yansıtıyor.
Necisin bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Ölüm Allah'a kavuşmaktır. O yüzden boşuna nefes. Akif'in de söylediği gibi her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın bir baharı vardır. Kimsin, necisin bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Ölüm Allah'a kavuşmaktır. O yüzden boşuna nefesini tüketme.
Yönetmenliğini Hüdaverdi Yavuz'un üstlendiği yapımda Recep Tayyip Erdoğan'ı Reha Beyoğlu canlandırırken, eşi Emine Erdoğan'ı ise Özlem Balcı oynuyor.